HWP Coin'den selamlar. Şimdi abi geçen hafta bir video yayınlamıştık biz. İşte bu scam coin dolandırıcılığı üstüneydi ki zaten şeyi de çok böyle yorumlarda görüyorduk.
Hı hı.
Yazı yazanlar oluyordu, mesaj atanlar oluyordu. Ya benim işte MetaMask'ım boşaldı, işte içindeki bütün bakiye yok oldu falan gibi.
Hı hı.
Şimdi bizim de normalde bunları dışarıdan dinliyorduk. Bizim de bu hafta direkt ofisin içinde bizim başımıza geldi.
Bizim başımıza geldi. Bizim de Metamask'ımız yok oldu değil mi bir anda?
Bir anda artık hani nasıl boşaltıldıysa içi, MetaMask'ın içindeki bütün bakiye yok oldu.
Şimdi bizimkinin o shitcoin'lerle falan bir alakası yok. Çünkü her o senin videoda bahsettiğin tarzda bir shitcoin gelmişti.
Hı hı. Evet.
Biz buna kanıp onu likidite etmeye çalışırken, yani babamın 15. tanımadığımız kuzeni bize miras bırakmış, şu mirası yiyelim diye shitcoin'e sarılıp bir şey yapmış değiliz. Bizde olay şöyle oluyor. Ofisteki bir arkadaşımız bundan bir süre önce işte ben HWP'de coin videoları falan çektiğim için abi işte benim 2000 dolar kadar bir param var. Bu parayı ne yapalım, nereye bağlayalım falan gibi bir şey sordu. Ben de ona dedim ki kanalda PancakeSwap videosu var.
Hı hı.
İzle onu. En mantıklı çözüm KK yatır şey olarak. Videoyu izledi filan ama ya ben dedi işte bu MetaMask'ı filan kendim şey yapamam, ne derler, yönetemem. Sen bu işleri yapsana dedi. Ben dedim ki okey tamam, ilk önce gir bir tane Binance TR'den bir hesap aç kendine. Açtı. Kendi bankandan parayı Binance TR'deki hesabına gönder. Gönderdi. Sonra Binance TR aç dedim ekranı, açtı, bak dedim burada BNB diye bir şey var. Bütün paranla BNB satın al, aldı. Okey, şimdi dedim Chrome'a MetaMask extension'ı indirelim. İndirdik. Ondan sonrasında bak bu senin dedim cüzdanın, sen buna bir şifre vereceksin ve senden başka kimse bu cüzdana girmesin diye.
12 kelimemizi not aldık.
Ayrıca bir bilgisayar değiştirdiğin zaman filan da şunun şurasında ekran görüntüsü gösterdim. 12 gizli kelimem var. 12 gizli kelimeyi de önerilen şey herhangi bir dijital ortamda tutmaman, şey yapman, bir kağıda yazman ama o kağıdı da kaybetmemen.
Hı hı. Hı hı.
O 12 gizli kelimeyi kim bilirse senin cüzdanına erişebilir, senin şifreni bilmese bile dedim.
Hı hı.
O da dedi ki benim gözümün önünde abi hemen gireyim bakayım, dur dedim, benim de görmemem lazım cüzdanın ne olduğunu.
Hı hı.
Girip bakma, sen o işi yap. Yaptım dedi 2 dakika sonra. Nasıl yaptın dedim. Ben dedi oradaki 12 tane kelimeyi kopyaladım dedi. Bir tane Word dokümanına şey yaptım dedi. Ne derler? Paste ettim dedi.
Okey tamam, bu senin bileceğin şey ama bu önerilen, dünyadaki önerilen sistem değil bu. Ya abi dedi işte benim bilgisayarımdaki sistem klasörünün içindeki bilmem ne klasöründe adı bile kripto olmayan, cake olmayan, bilmem ne olmayan filan filan bir dokümanda ki 12 tane kelimenin ne işe yaradığını kim nereden bilecek? Hadi diyelim ki bu bilgisi benim bilgisayarıma kimse girmez dedi. Diyelim ki bu bilgisayara girdi. Doküman dedim adı ne dedim söylemesi ayıptır. Ben dedi 12 kelimeyi dedi dokümanın adı olarak dedi belirledim dedi. Dokümanın içine de yine 12 kelimeyi paste ettim dedi.
12 kelime.
İyi okey tamam, sen bunun güvenilir olduğuna inanıyor musun diye sordum. Bence güvenilir dedi. Tamam yani sonuçta adamın kendi laptopu, yapacak bir şey yok yani. Anladığım kadarıyla evvelde bankacılık şifrelerini bilmem nelerini falan da böyle saklıyor galiba. Bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi aşağı iner sorarız nasıl yaptığını. Ondan sonra okey dedim, bak orada MetaMask sana bir tane şey verdi, adres verdi. Üzerine tıkladığın zaman kopyalıyorsun. Binance'ten satın aldığın BNB'leri Binance'e bir komisyon ödeyerek MetaMask cüzdanına göndereceksin. O cüzdan senin MetaMask cüzdanın. Sonra biz o cüzdanla PancakeSwap'a bağlanacağız. Sana şey alacağız, cake alacağız. O cake'leri de sonra pool edeceğiz. Yani stake edeceğiz. Cake'ler kendi durdukları yerde cake kazanacaklar. Bu anda da diğer yandan da cake'in fiyatı bizim gönlümüzden geçen yükselmesi, yükselecek veya düşecek. Birim cake fiyatı değişirken senin yatırımın da ona göre şekillenecek aşağı yukarı, ama kâr ne burada? Cake'lerin durduk yerde yeni cake'ler kazanacak gibi bir anlattık. Okey mi? Okey. İşte en başta anlattık bunu. Girdi, yaptı. Sonra cake'leri işte BNB'leri MetaMask cüzdanına geldi. BNB'lerle PancakeSwap'tan hemen o anki fiyat neyse aldık. Benim tahmin ettiğim kadarıyla da 19 dolarla 20 dolar arasında, yani ya 19.80 90 ya da 20.01 21 21 bu 15 20.15 dolar falan gibi fiyatla aldı. Üzerinden bir ay falan geçti. Ben bu arada cake fiyatına bakıyorum. İşte cake bir ara 15 dolarlara kadar falan düştü. Üzüldüm yani, para kaybediyor durduk yerde falan diye. Sonra bir dedim ne oldu sen? Bu arada ona bir de şeyi göstereyim. Bak dedim yieldfield.com diye bir şey var, ne derler, web sitesi var. Oradan da sadece cüzdan adresini, yani her seferinde girip hani benim cüzdanım kaç lira olmuş bilmem ne falan diye bakmaktansa sadece cüzdan adresini oraya yazarak cüzdanında kaç lira olduğunu dolar bazında da takip edebilirsin dedim. İşte o düştüğünü falan görünce ne durumda dedim senin şeyler, kripto para yatırımın. Abi dedi 2000 dolar civarında hala dedi. Yani hani böyle bir 1950'ye düşüyor, 1970'e çıkıyor, 2100'e çıkıyor filan filan. Aa dedim süper, demek ki yani üzerinden bir ay, bir buçuk ay geçti ama kazandığı cake'ler, cake'de yaşanan 20 doların altına olan düşüşü şey yapıyor.
Karşılıyor, süspanse ediyor, aynen öyle.
Sübvanse ediyor.
Şimdi arkadaşlarımız bugünden başlayarak geriye doğru Cake grafiğini açarlarsa eğer, Cake böyle bir benim söylediğim formda 20 dolarlardan 15 dolarlara kadar, hatta galiba biraz da altına sarktı. Çok da şey değilim, emin de değilim. O kadar yakından da takip etmediğim için. Düştükten sonra tekrar böyle bir 19 dolarlara 20 dolarlara doğru falan çıktı. Bu son bir aydan bahsediyorum, çıktığı dönemden. Ve son bir aydır falan da neredeyse 19-20 dolar arasında gidiyor geliyor.
Çok sabit yani 19-21 arasında.
Şimdi bundan 2 hafta önce falan baktım böyle yine 20 dolar, yani 19.80, 19.90, 20 falan civarlarında. Artık yani aldığımız şey de ne derler, rakam da buna yakın olması gerektiği için 1,5-2 aylık, belki 3 aylık, tam olarak hatırlamıyorum. Farm getirisi de olduğu için üstünde de ne kadar dedim.
Fazladan bütün cake'ler cepte kaldı.
Abi dedi vallahi dedi ben dedi sana söylemiyorum ama bizim dedi para 3000 dolar oldu dedi. 2000 dolardan 3000 dolar oldu dedi. Ben dedi üzerine dedi para koymayı falan da düşünüyorum dedi. Hani meğer bu kadar kazandık yani 3 ayda %50 falan kazandık.
İyi ki de koymamış.
Üzerine yeni para koymayı da düşünüyorum falan yaptı. Ya dedim işin mantığı değil. İşin mantığı burada kazandığın parayı mümkün olduğu kadar geriye almakla alakalı.
Allah. Evet.
Yani oradaki para senin para değil. Bu arada ne güzel kazanmışsın. Ben de sevindim ama artık hani şimdi 2000 dolarının da insan 20 milyon dolar olacağı hayaliyle yaşamamalı. Yani 2000 dolar 3000 dolar olduysa bu bence iyi bir şeydir. Ne derler?
İyi bir geri dönüş.
Gelirdir. O yüzden bence sen üzerine para koymaktansa o 3000 doları oradan en azından hani ya kazandığın 1000 doları ya da ana paran olan 2000 doları oradan almayı şey yap. Ne derler? Düşün. Alacak olduğun zaman da nasıl BNB almıştın Binance'ten, onu MetaMask'a gönderdin, Cake'e çevirdin. İşlemler tam tersi. Yani bu sefer Cake'lerini BNB'ye çevireceksin. Şimdi USDT'ye bilmem neye falan girmek istemedim kafası karışmasın diye. BNB'yi tekrar Binance'e göndereceksin. Binance TR hesabına. Orada BNB'leri satıp TL'ye çevireceksin. Bu arada Türkiye'de dolar da arttığı için zaten katmerli bir gelirden bahsediyoruz.
Evet.
Yani onun girdiği zamanki dolarla işte bu bizim konuştuğumuz zamanki dolar 9 lira.
Tabii.
Henüz daha böyle 10'a şey yapmamış, merdiven dayamamış.
Hı hı.
Sonra paranı TL olarak geriye çağırdığında banka hesabına Binance'ten sadece %50 değil, büyük bir ihtimalle %65, %70 arttığını göreceksin paranın dedim. Sen bunu düşün. Yok abi dedi, ben dedi yeni para sokacağım dedim. İyi kardeşim dedim, eyvallah sen hani yeni para sokacağım diyorsan sok yeni para filan. Şimdi geçen hafta ofiste oturuyoruz, ay anam diye bir şey oldu, ses oldu. Daha sonra öyle olmadı. Geldi bana dedi ki abi ya dedi ben dedi bu dedi Yield Watch'tan bakıyorum dedi. Benim cüzdanda dedi 50 dolar görünüyor dedi. Daha önce baktığımda dedi 3000 dolar, 3100 dolar, 3150 dolar, 3075 dolar filandı. Ana sayfada dedim protokoller var. O ana sayfaya git Yield Watch'un protokollerden PancakeSwap'ın yukarıda olduğunu, işaretli olduğuna bak dedim. Gitti baktı, sonra yok abi filan dedi. Gittim bir baktım.
Evet, cüzdanda 50 dolar var sadece. 54 dolar var sadece. Başka hiçbir para yok. Allah Allah, nasıl olur bu filan yaptım böyle. Ondan sonra şu cüzdan adresini bana dedim WhatsApp'tan bir göndersene. Ben de bir bakayım şeyi, cüzdan hareketlerini. Gönderdi. İşte BscScan'den ve geriye dönük işlemleri bir şey yaptı.
Hı hı.
Gördük ki bu olay pazartesi günü oldu.
Hı hı.
Pardon, salı günü oldu. Bir önceki hafta cuma günü arkadaşımızın bütün cake'leri ve hesabında açıkta duran tüm BNB'leri tamamı bir adrese gönderilmiş. Gece Türkiye saatiyle saat 2 falan gibi oluyor bu işlem. Biliyorsunuz MetaMask'ta bir çift doğrulama bilmem ne falan olmadığı için sizin 12 kelimenizi bilen herkes MetaMask'ı kendi üstüne alabiliyor. Bunun için sizin bilgisayarınızı kullanması falan da gerekmiyor. O 12 kelimeyi bilmesi yeterli. Girdim o cüzdanın adı, yani o gönderilen cüzdanın adreslerine baktım. Bir 4 saat içinde filan yaklaşık 100-150 hesaptan irili ufaklı, bazısından 10 dolar, bazısından atıyorum cake, bazısından BNB, bazısından Bitcoin filan filan gibi.
Bildiğin orada bütün oraya boşalttıklarını topluyorlar yani.
Aynen öyle yani birisi evet sağdan soldan topladığı tüm paraları oraya göndermiş ve yaptığı işte rutin hepsini tek bir para birimine çeviriyor. O tek bir para birimini de başka bir cüzdana gönderiyor.
O para birimi hangisi merak ettim. <laughs> BNB'ye mi çeviriyor acaba?
Hepsini BTC'ye çevirmiş.
BTC'ye.
BTC'ye çevirmiş gelen her şeyi. Yani Bitcoin'e çevirmiş.
Demek ki tekrar kullanmıyor, saklıyor yani.
Bence şöyle tahmin ediyorum. O BTC'yi de başka bir cüzdana göndermiş. Ben artık o cüzdandan sonrasını takip etmedim.
Hı hı. İzini kaybettirecek bir noktadan sonra zaten.
Çünkü tabii oradaki BTC'yi de başka bir para birimine çevirip bu sefer 10-15 tane cüzdana gönderecek. Sonra o 15 cüzdandan bir daha tek bir cüzdana gönderip belki köprü yapılabilen, bridge edilebilen başka bir token'la Binance Smart Chain dışında başka bir yere çıkartacak belki. Şimdi burada şöyle bir şey var. Herkes kendi bildiği kadar takip edebilir ama sonuna kadar takip etsen ne olacak? Mesela diyelim ki bunu yapan adam Venezuela'da oturuyor. Ne yapacaksın? Beline silah dayayıp Venezuela'ya gidip...
Bir de elinde şeyden adres yani cüzdan adresinden başka hiçbir şey yok. Yani o cüzdan adresi kime ait, nerede oturur
İşin teorisi şu. Herkes kendi MetaMask'ından kendisi sorumlu.
sorumlu.
Yani burada beni hacklediler. Abi seni hackliyorlar işte. Giren çıkan sana. Yani hackleyeni falan da bulamıyorsun şey anlamında. O yüzden
Ama şu var abi, şimdi 12 kelimeyi saklamış, bir yere açık etmemiş, işte farklı scam tokenlara girip cüzdan bağlamamış vesaire.
girmemiş falan.
Nasıl oluyor da sizce bu cüzdanı boşalttılar?
Şimdi nasıl oluyor onu da şöyle söyleyeyim. Bu olaydan 5-6 gün önce bana şey demişti. Ya ben galiba MetaMask'a verdiğim şifreyi unuttum, giremiyorum demişti şeyi. Cüzdanıma bağlanamıyorum demişti. Ben de demiştim ki hatırlıyor musun sana bir 12 kelime şey yapmıştık, vermiştik. Evet. Google'a MetaMask kurtarma diye yaz.
Sana Google'da MetaMask'ın kendi web sitesinden o 12 kelimeyle nasıl gireceğini şey yapacak, gösterecek. Ben de sana öğretebilirim. Ama işin en güzel yanı benim sana öğretmem. Şöyle yap, böyle yap falan değil. Kendin bul nasıl olduğunu, gir. Çünkü sonuçta yapılacak olan şey ne? MetaMask'ı açtıktan sonra hesap ekle diyeceksin ve oraya 12 kelimeyi paste edeceksin. Paste ettiğin anda o hesaptaki tüm varlıklar o 7 hesabın içine gömülmüş olacak ya. Çok basit bir işlem aslında. Yani bunu yapmak için ordinarius profesör falan olmaya gerek yok. Herkes yapabilir. Onu yapmıştı. Yaptıktan sonra gördün mü dedim cake'lerini, gördüm abi dedi. Çok rahat ettim dedi. Şifreni dedim, istiyorsan yeni bir şifre, eskiden olduğunu varsaydığın şifre falan belirli. Şimdi kendisi bu iş neden oldu ona gelelim. Kendisi şöyle düşünüyor. Dünyada metamask diye bir üst akıl var. Hatta bu üst akıl işte şeyi de Covid-19 virüslerinin içine çip de yerleştiren üst akılla birlikte çalışıyor olabilir. Bunlar metamask diye bir cüzdanı dünyaya salmışlar ve belli periyotlarda işte dünyada kaç kişi kullanıyordu sence MetaMask'ı?
Yani bence kripto varlık dünyasına giren insanların %50'si MetaMask'la içli dışlı olmuştur.
1 milyar insan kullanıyor diyelim. Hani düz rakam ya da belki 1 milyar çok 500 milyon insan kullanıyor diyelim MetaMask'ı.
Tamam.
Her belli dönemlerde bu 500 milyondan 3-5 kişiyi seçiyorlar. Onların hesaplarını boşaltıyorlar. Bu şeyin ne derler? Kendisinin şeyi, hipotezi. Yani paranın kaybolması ile ilgili. Bu hipoteze ulaşırken de şöyle yöntemlerden denemiş geçmiş. Şikayetver.com'a bakmış. Bir yığın şikayet vermiş zaten şikayetver.com'da MetaMask kullanıcıları arasında. Yani burada şöyle bir şey var. Vakti zamanında da kendi MSN'lerini çaldıran ve ben bu MSN'i niye çaldırdım diye düşünmeyen bir milletiz biz şey olarak. Ya da mesela şu anda biliyorsun Instagram'da insanlar hesaplarını çaldırıyorlar. Sonra diyorlar ki işte Ersin Bey'e 500 lira verdim, benim paramı 10 günde belli bin lira yaptı filan gibi paylaşımlar filan. Bunları düşünmüyoruz nasıl çaldırdık diye. Şimdi o kendi varlıklarının metamask denilen üst akıl tarafından alıkonulduğunu, çalındığını düşünüyor şu anda. Bense şöyle düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle herhangi bir şey için, yani herhangi bir şeyden kastım şu. Bir Windows key'i olabilir, işte paralı satılan bir filmin ücretsiz izlendiği bir web sitesi olabilir, bir yer olabilir. Yani sana bedava bir şeyler veren bir web sitesinde ki bir hikayeyi aktif... Şimdi burada hep şu olmak zorunda değil Eray. Şimdi biz genellikle bu MetaMask filan cüzdanının boşaltılmasında ne görüyoruz? Arkadaşlarımız gidiyorlar, alakasız web sitelerine cüzdanlarını bağlıyorlar. Değil mi? Sonra o bağlı olan cüzdanları unutuyorlar bağladıklarını, silmiyorlar da bağlantıyı. O bağlanan web sitesindeki adamlar cüzdanın içine erişebiliyor.
Erişebiliyorlar.
Şimdi bu örnekte öyle bir şey de yok. Çünkü mesela ben browser'da hareketlerine baktım gerçekten. Yani son 20 gün içerisinde hiçbir böyle Yield Watch'tan başka kripto parayla ilgili bir yere girmemiş neredeyse. Ben şöyle tahmin ediyorum. Bir add-on yükledi farkında olmadan bir yerden. Hani mesela bazen bir video izleme sitesine giriyorsun da videonun aktifleştirilmesi için bilmem ne plugin'i okey falan diyor ya, onu yükledi.
Evet.
Ve o plugin onun biz geçen sefer onun o 12 kelimesini bul kurtar dediğimiz anda o 12 kelimeyi şey yaptı.
İçeriden çekti. Tam bu noktada şu var.
Tespit etti.
Artık siber güvenlik tamamen, yani bu siber saldırılar tamamen şeye dönmüş durumda. Eskiden mesela neydi? İşte kredi kartları hedef alınırdı vesaire. Ama artık yani bir kredi kartı çalmanın bir anlamı kalmadı. Bu sefer komple şunun üzerine döndü bu siber saldırılar. Bir işte o kelime dizinini bulmak. O bilgisayarın içinde o veya işte sizin drive'ınızda veya nereye erişebiliyorsa. O yüzden kesinlikle dijital ortamda bu kelimeleri saklamayın diyoruz zaten.
Bir de şey var, özellikle böyle konuyla ilgili çok fazla pratiği olmayan, deneyim olmayan arkadaşlar Telegram'da bir soru sordukları zaman cevap alamayınca birisi onlarla kontak kurup, mesela diyelim ki Cake grubunda, PancakeSwap grubunda bir şey sordun. Kimse sana cevap vermedi. Hemen birisi ikonu da avatarındaki pancake olan filan birisi, merhaba ben müşteri hizmetlerinden Ahmet Ersin diye kontak kuruyor seninle ve seni kandırmaya çalışıyor türlü yöntemlerle. Bunu yapmak için, kandırmak için fake Telegram grupları kuranlar var. Yani mesela şöyle söyleyeyim sana. Adam mesela bugünün popüler coin'i ne olsun? Son zamanlarda Solana çok popüler.
Hı hı.
Solana ile ilgili Solana'nın Türk yatırımcıları grubu diye bir grup kuruyor mesela. Attım Telegram'da. Bir girip bakıyorsun gruba 10.000 tane üye var. İyi rakam. O diyor ki ben diyor 2 dolardan aldım, ben diyor 10 centken daha icat olunmadan girmiştim ben diyor filan. Solana şu an kaç lira?
200 doların üstünde.
200 dolar. 2 dolar derken herif 200K yapmış, 200x yapmış şey olarak filan. İşte orada sürekli böyle bir mesaj dönüyor. Bir rutin var ama aslında o rutin robotların rutini.
Robot.
Ve o grupta bir 3 gün 5 gün sonra şöyle bir şey oluyor. İşte Solana'nın grubumuza özel kampanyası, şu adrese kaç Solana gönderirsen 2 mislini sana geriye gönderecek Solana. Böyle bir duyuru. Sadece bizim gruba özel.
Dolar tokat.
Mesela ben bunu kendi gözlerimle gördüm geçmişti başka bir grupta. Sonra birisi yine bu robotlardan birisi diyor ki 50 Solana gönderdim 15 dakika içinde ilk önce kendi 50 Solana'mı sonra bonus 50 Solana'yı geriye gönderdi. Ekran görüntüsü falan paylaşıyor.
3 kişi 5 kişi birisi diyor ki ben diyor 20 bin Solana gönderdim diyor.
Dolandırıcılık şekil değiştiriyor yıllar geçtikçe.
Tabii ki. Ben diyor 20 bin Solana gönderdim, 20 bini geldi filan diyor. Bizim çömez ne yapıyor? Adam onun da işte biriktirdiği 3-5 Solana sonra 199 dolardan almış zaten. Elinde duruyor 10 Solana sonra. O da gönderiyor 10 Solana'yı. Gelen giden yok. Yazıyor sonra gruba. Benim diyor Solana'lar hacı diyorlar eyvallah tamam. Benliyorlar herifi gruptan. Çünkü grubun amacı aslında yeni birileri gelsin. Onun elindeki parayı bir şekilde alalım. Sonra gönderelim herifi. Çünkü herif orada kalırsa tatsızlık çıkartıyor sürekli. Beni dolandırdınız, bilmem ne yaptınız filan filan. Şimdi kripto para camiasında dolandırıcılığın çeşitlerini bizim anlayabilmemiz mümkün değil. O kadar çok çeşit var.
Ve daha da artacak yani.
Aynı öyle. Her yeni doğan tilki kendi dolandırıcılık yöntemini de bu pazara sokacak. Tıpkı her yeni doğan insan evladının kendi kripto parasını da üretip bu pazara sokabilme gücünün olduğu gibi dolandırılma şeyi de çıkacak mutlaka. Yöntemi de çıkacak mutlaka. Şimdi ben bizim arkadaşımızın giden 3000 dolarının ardından 3000, 2000 doları 3000 dolar yapmıştı. Çok iyi bir para bence. Dolar da o sırada atmıştı. Giden 3000 dolarının altından soğuk su içecek.
Soğuk su.
Yapacak hiçbir şey yok. İşte
Özellikle kripto dünyasında bu parayı hani yani normal hayatta olsa bankacılık üzerinden kaptırsan bir şekil geri alırsın ama kripto dünyasında hiç geri bunun dönüşü yok.
diyor ki aynı öyle. Diyor ki işte emniyete başvuralım bilmem ne filan filan. İşte çok vaktin varsa git uğraş yani ama mümkünse dedim beni şahit filan gösterme. Ben her seferinde gelip hani bu hikayeyi atıyorum zaten yani bu işte savcı mavcı falan ilgilenmeyecektir büyük bir ama anlatmak istemem. Hani işin geyik tarafı bu tabii ki. Şimdi ben tahmin ediyorum ki onun kendi bilgisayarından kaynaklanan bir açık ya da bir ihmal yüzünden bu gitti. Çünkü daha 12 kelimenin ne demek olduğunu bile bilmeyen bir adamdan bahsediyoruz. Yani parayı kaybeden adam. O 12 kelimeyi kasıtlı olarak birileriyle falan hayatta paylaşamaz zaten. Ayrıca paylaşmış olsa da söyler zaten ben böyle böyle bir şey yaptım diye. Ve ona diyorum ki bir an önce bilgisayarını formatla. Çünkü o seni dolandıran şey her neyse orada duruyor ve bir sonraki fırsatı bekliyor. Bir sonraki fırsat her şey olabilir. Yani atıyorum senin çıplak fotoğrafların da olabilir. Günü geldiği zaman değerli olabilecek. Birisiyle yaptığın yazışma da olabilir. WhatsApp hesabın da olabilir. Gerçi WhatsApp hesabını kolayca kurtarırsın ama e-mail hesabın da olabilir. Bilmem ne olabilir. Çünkü o orada yatıyor şu anda. Sen onu silmediğin, başını ezmediğin sürece orada yatıyor. Kripto paradan sonraki bir sonraki trend kripto para olursa o açık yine orada kendince bir şeyler yapabiliyorsa yapacak. Arkadaşımızsa üst akıla o kadar güveniyor ki üst akılın bunu kendisine yaptığına, çok güvenli olduğunu ve bilgisayarını falan formatlamayacağını söylüyor. Bunu şunun için söylüyorum. Biz gelecekte de Yine benzer HWP içinden benzer hikayelerle arkadaşlarımızın karşısına çıkabiliriz.
Yani umarım <laughs> ya umarım olmaz da.
Benzer dolandırıcılık hikayeleriyle.
<laughs> Çünkü tatsız bir olay. Yani 2000-3000 dolar rakam fark etmez.
Ya çok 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 tatsız. Şimdi bak 5 dolar da olsa çok önemli ama yani bugün Türkiye'deki 2000 dolar artık çok değerli bir 2000 dolar. Yani benim çevremde ben 2000 doları kaybettim ha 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 hi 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 diye anlatabilecek adam yok mesela.
Çok çok çok. Yani 10 lira olacak artık.
Yani 2000 doların o kadar az para olduğu kimse yok benim çevremde.
Maalesef.
O yüzden tabii ki arkadaşımıza şey ne derler, geçmiş olsun diyoruz.
Hı hı.
İnşallah tez zamanda o böyle olayın hani üst akılla falan bir alakası olmadığını da fark edip bilgisayarını da şey yapmaya, formatlamaya şey yapar, karar verir. Böylece kendisini olası başka tehlikelerden de uzak tutmak için bir adım atmış olur. İzleyenlerimiz de hep şey diyebiliriz ya biz, bana bir şey olmaz. Yani bunu Covid'de de çok yaptık ya, bana bir şey olmaz.
Öyle düşünmemek lazım.
Ya da bankamatik kartlarımızın bazı annelerimizin, abilerimizin arkasındaki o imza atılacak bantta şifreleri yazardı eskiden. Sen hiç gördün mü?
Yani
Mesela ben çok gördüm yani kendi eşimde dostumda da gördüm. Arkadaşlarımın annelerinde, eşlerinde falan da gördüm. Kredi kartını kaybediyorsun, arkasında şifresi yazıyor falan gibi modlar. İşte bu hep bana bir şey olmaz formundan çıkan. Ama şöyle bir şey var. Türk insanı tek değil bak bu konuda. Kripto para camiasında her milletten dolandırılan adam var ve her milletten dolandırıcı da var.
<laughs> evet.
Yani Türkler de dolandırıyorlar, Türkler de dolandırılıyorlar. Bunu unutmamak lazım. O yüzden şu bana bir şey olmazcılıktan vazgeçmek lazım.
Hı hı.
Hep en kötüsüne göre hazırlık yapmak lazım.
Ve en güvenli çerçevede nasıl kalabileceğinizi her zaman araştırmak lazım yani.
Aynen öyle. Yani yaptığınız yatırıma göre eğer karşılıyorsa soğuk cüzdan süper bir seçim olabilir.
Hı hı.
Ama mesela 10 dolar yatırım yapan adam da soğuk cüzdanla niye uğraşacak filan gibi muhabbetler var.
Ben bu noktada videoyu azıcık uzatacak ama şunu da söyleyeceğim. PancakeSwap gibi, ApeSwap gibi, işte AutoFarm gibi platformlar var. Bu platformlar şimdilik bir soğuk cüzdanla mesela aktif kullanılamıyorlar. Şimdi burada biraz daha iş soğuk cüzdanın da aktif rol alabileceği bir noktaya dönerse bu platformlarda elektronik cüzdanlar aracılığıyla yatırım yapmak daha mantıklı hale gelecektir.
Şimdi mesela dünyada bunun tartışıldığı platformlarda şey de konuşuluyor Eraycığım. Mesela biz MetaMask dedik de bu MetaMask'ın sorunu değil, bütün cüzdanların soru.
Yani Trust Wallet'ı var, şusu var, busu var.
Niye bu cüzdanlar Google Authenticator'la çalışmıyorlar sorusu da var. Öyle ya, şimdi ben Binance'ten dışarıya para gönderdiğim zaman Binance benden hem e-mail şeyi istiyor, kodu istiyor, SMS gönderiyor.
SMS gönderiyor.
Hem de Google Authenticator'ın tanımlıysa onu, tanımlıysa cep telefonuma gönderdiği kodu istiyor. MetaMask benzeri uygulamalar, yani soft wallet'lar, cüzdanlar niye böyle bir şey şart koşmuyorlar mesela? Evet, bence yani Google Authenticator MetaMask'ta da şart olmalı.
Hatta sadece para çıkışında değil, birçok işlemin yapılması, para bozdurma yani swap işlemlerinde filan da kullanılabilir formda olmalı.
Evet.
Şimdi onu MetaMask'ı geliştiren arkadaşların mutlaka bir nedeni vardır bunu söyle yapmadıkları için. Ya da mesela atıyorum,
Olsa bile kesin çözüm değil bu arada yine ama hani yine güvenlik
tabii o zaman da şeyini, cep telefonunu da hackleyebilir adam ya da çalaldırabilirsin.
hacklenebilir.
Ya da mesela Binance filan filan gibi büyük borsaların bu işin güvenliği konusunda bir iki konsorsiyum kurup gerekiyorsa %100 ya da %100 demeyeyim de daha güvenli olacak cüzdan yazılımları ve bu regülasyonları tüm ülkelere, bankacılık sistemi, bak şimdi nasıl biz şifrelerden pinlere geçtik bilmem ne filan filan, kredi kartı dolandırıcılığı azaldı tüm dünyada.
Önlemler, regülasyonlar globalize oldu.
Yani sistem kendisi isterse düzelmeyi, sistem kendini düzeltebiliyor. İşte kripto para endüstrisi de eğer düzelmeyi isterse,
Emekleyen bir süreçte tabii biraz önünde zaman da var yani.
şimdi herkes dedim CZ filan gibi adamlar volümden para kazanmanın peşinde koşarken kimse dönüp böyle detaylara bakmakla zaman harcamak istemiyor. Çünkü şu an bir şey dönemi. Altına hücum dönemi. Yani ne topladık topladık her şey bizimdir dönemi ya. O yüzden kimse böyle şeylerle ilgilenmiyor. Ama ben eminim eğer istenirse bu dolandırıcılıkların %90'ının falan önüne geçmek mümkün.
Mümkün.
İnsanları dolandırılamayacak kadar donanımlı hale getirmek. Yani bizim arkadaşımızdan örnek verelim. O farkında olmadan daha donanımlı hale gelebilir. Nedir işte? İki faktörlü güvenlik uygulaması olduğu zaman sen ister istemez daha güvenli hale gelirsin filan ya. Ama gerçek şu arkadaşlar, 3000 dolar gitti. Yani ben ne söylerim, Eray ne söylesin, siz ne söylesiniz fark etmez. Giden gitti. Şimdi üzerine soğuk su içme zamanı. O soğuk su içilmiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü bir haftaya yakın zaman oldu bu olay ortaya çıkalı. Yani arkadaşımız o soğuk su içmiştir. Lütfen siz kendi güvenlik zincirlerinizi bir kez daha kontrol edin. Eğer bu 12 kelimenizi bilgisayarınızda tutuyorsanız, bu bir WhatsApp'tan karına gönderdiysen, sevgiline gönderdiysen sil mesela o mesajı.
Tutmayın. Mailinizde tutmayın, bilgisayarda tutmayın. Hı hı.
Onun da sil. Bunun en güvenli yolu gerçekten bir kağıda yazıp o kağıdın da fotoğrafını da <laughs> çekmeyi.
Fotoğrafını da çekmeyin bu arada. Çünkü fotoğraf üzerinden de kelime analizi yapıp direkt o 12 kelimeyi çekebiliyorlar.
Aynen öyle.
Bu da aklınızda bulunsun.
Çekebiliyorlar. Bir kağıda yazıp evinizde güvenli olduğunu düşündüğünüz bir yere koyacaksınız bunu.
Sıkıştıracaksın, orada duracak.
Ha ben şey diye duyuyorum mesela, çok hoşuma gidiyor bunlar. Mesela bir arkadaşım kendi evinde bir kağıda yazmış koymuş. Bir de annesinin evinde küçük bir not defteri almış, bir de ona yazmış koymuş.
Çok mantıklı.
Annesi başka bir şehirde oturuyor. Diyor ki mesela biz İstanbul'dayız diyor, deprem meprem falan bir şey olursa anneme de diyor öğrettim diyor, anlattım diyor ne yapacağını. Ne yapacakmış dedim annem peki dedim. Ya merak ettim hani şey yok. Ya benim annem dedi ne anlar kripto paradan. Anneme dedim ki eğer benim başıma bir şey gelirse, yani böyle depreme falan saymıyor, bir şey gelirse Ersin'i ara demiş mesela. Ersin bunu gördüğü zaman ne yapacağını bilir.
Hı.
Benim burada param var anne demiş.
Ersin bu parayı kurtarır, sana ne olduğunu söyler demiş.
Çok mantıklı.
Ha deprem meprem olduysa, Ersin de Allah korusun vefat ettiyse o zaman başka bir şehirden güvendiği başka bir arkadaşını daha yazmış ona. Telefonla mesela benim telefonumu yazmış kendi söylediğine göre. Annesiyle tanışıyor mesela, öbür arkadaş annesiyle tanışmıyor. Onun telefonunu yazmış mesela.
Hmm.
Benim burada param var anne deyip vermiş mesela annesine.
Güzel yaklaşım.
Yani önlemler böyle alındıkları zaman hem bunu konuşmak daha güzel oluyor hem de daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü eve hırsız girer, işte senin koyduğun kutuyu çalar, kağıt da içinde gider. Gitti 12 kelime.
Yine gitti.
Yani hırsızın da bir işine yaramaz büyük bir ihtimalle.
<laughs>
Bakıp anlayamazsa ama senin de ondan sonra bir işin. Çünkü yazdın gitti, 12 kelimeyi ezberleyecek değilsin. O yüzden önlem çok önemli. Önlemlerinizi lütfen alın. Ve eğer açık yüreklilikle siz de başınıza gelen böyle olaylar nasıl geldiğini tespit edebildiğiniz durumlar falan söz konusuysa lütfen Eray ile kontak kurun. Sizi de burada HWP, aynı öyle.
Hatta gelin burada anlatın yani ki insanlara örnek olsun o da bir yandan.
HWP stüdyolarında sizleri de ağırlayalım. Siz de başınızdan geçen kötü örnekleri paylaşın. Kötü örnekler üzerinden insanlara yararlı bilgiler vermeye çalışalım. Daha bilinçli bir kripto cemaati oluşturmak için şey yapalım, katkıda bulunalım.
Bu videonun da bu konuda çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü MetaMask'ın boşaltıldı ne yapacağım sorusu çok gelen bir soru. İşte
Bir bardak sıcak su içecek, işte soğuk su içeceksin. Metamask'ın boşaltıldığı zaman. Yapacak başka bir şey yok.
maalesef ki o cüzdanı da silin, bir daha da kurmayın. Yeni bir cüzdana geçin. Artık hani tekrardan devam edecekseniz yatırım yapmaya. Bizim önerimiz bu şekilde olur. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.